Herkese merhabalar. Bugün sizinle kışın severek giydiklerim, yani kışınki stilimi paylaşacağım. Bu video diğer kanalımda yaptığım işte Wardrobe Essentials, yani dolabınızda olmazsa olmazlar videosunun altına hani İngilizce kanalımda yapmıştım. İşte bunu da Türkçesini yapın diye bir dolu yorumlar geldi. Ben de o zaman onun kış versiyonunu bu kanalımda yapayım dedim. Şimdi başlamak için tabii ki kışın kazaklardan başlanır. Benim iki tane favorim var. Birisi bildiğiniz, yani görebileceğiniz en kalın kazak. Çünkü hem boynu yüksek hem işte genel olarak kalın. Bu kazak H&M'den bu arada. Ve ben çok severek giyiyorum. Özellikle kotların üstüne falan çok güzel duruyor. Ve kışın hani sabahleyin kalkmak istemediğiniz zaman ve çok soğuk olduğu zaman direkt onu geçirip okula gidebilirsiniz. Ama aynı zamanda ben ince kazakları da seviyorum. Bu şu anda gördüğünüz Zara'dan ve bu da işte dediğim gibi kotlarla ya da tamamen siyah bir kıyafetle yaratabilirsiniz bunun etrafında. Benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ya kazak kolları falan uzun ama yine de ince bir kazak. Hani o kadar sizi pişirmeyecek bir kazak. Tişörtlere geçecek olursak ben çok genellikle hani çok fazla siyah tişört giyiyorum. Özellikle kışın hani her şey koyulaştığında sürekli siyah giyiyorum. Şu anda gördüğünüz çok çok sevdiğim Asos'tan aldığım bir siyah tişört. Hem ön tarafı da yüksek olduğu için hani göğsünüzü soğuktan koruyor birazcık. Ve kışın işte elbiseler falan giyemediğimiz için ben daha çok hani şık tişört, işte siyah kot, siyah pantolon tercih ediyorum. Çünkü sizi daha sıcak tutuyor ve şu anda gördüğünüz şık tişört de Zara'dan. Ben bunu indirimden aldım. Çok çok da severek giyiyorum. Yeni yılda da bunu giymiştim. Ve gerçekten hani altınız falan hani elbise giyerkenki gibi üşümüyor. Bacaklarınızı da pantolonla korumuş oluyorsunuz ama aynı zamanda da bir şıklık yakalıyorsunuz. Pantolon demişken pantolonlara geçelim. Ben siyah pantolonu özellikle kış aylarında çok seviyorum. Bu şu anda görmüş olduğunuz maviden, bunu da indirimden almıştım galiba. O kadar rahat bir şey ki hani legging gibi ama kot, hani ben leggingleri tam pantolon olarak giymiyorum ama pantolon yani. O kadar rahat ki tam bir jegging, benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden giydiğimde hem rahat oluyorum hem de siyah pantolon işte kış aylarında çok güzel duruyor. Ve tabii ki hiçbir şekilde vazgeçemeyeceğim kotlarım da var. Bu şu anda gördüğünüz olan Zara'dan. Ben onu çok çok severek giyiyorum. Neredeyse her gün giymeye başladım artık kot bolardı ama herhangi bir tişörtün üstüne işte beyaz tişört kot kombini bile benim çok hoşuma gidiyor. İşte doğru aksesuarlarla işte makyajla yapılırsa bence çok güzel bir kombin. Aksesuar olarak atkıyı ben çok çok fazla takıyorum. Özellikle böyle hani gün içinde de çıkarıp taksam bile dışarı çıktıkça siyah atkı bence her şeye gidiyor ve bu video kaç kere siyah dedim bilmiyorum. Ama şu anda gördüğünüz siyah atkı Bershka'dan, hani böyle kalın, tamamen boynunuzu koruyor. Bazen işte kulaklarıma kadar bile çıkarıyorum.
Bence çok kullanışlı bir şey. Kesinlikle bir atkı, işte kaşkol, kaşkol mu deniyor? Kaşkol, kaşkol. Bilmiyorum. Ondan <laughs> alabilirsiniz. Gerçekten sizi bu soğuk havaların azabından koruyor. Ayakkabılara geçecek olursak iki tane favori ayakkabım var bu kış. Yani tabii ki diğer giydiklerim de var ama iki tane favorim. Birisi şu anda gördüğünüz hafif topuklu biker boot denilen bot tarzı. Bu tamamen hani siyah diye hafif bir grimsilik var. O yüzden o grimsilik de aynı şekilde işte gri tişörtlerle falan çok güzel görünüyor. Ve hafif topuğu olduğu için sizi birazcık daha yükseltiyor, işte daha uzun gösteriyor. O yüzden o tabii ki her zaman da çok iyi bir şey. Onun dışında spor ayakkabılara doğru dönecek olursak ben havalar sıcak olduğunda normalde hani düşük Converse'leri giymeyi tercih ediyorum. Çünkü bence daha güzel görünüyor. Ama kış aylarında bunu tamamen işte daha yüksek ayakkabılarla değiştiriyorum. Şu anda gördüğünüzde Asos'tan yine. Bunu diğer İngilizce kanalımdaki haul'umda göstermiştim. Çok severek giyiyorum. Hem bileklerinizi sıcak tutuyor hem böyle açık yerler kalmıyor. Hem de bence çok güzel duruyor. Bunun bir tek dezavantajı birazcık yüksek olduğu için hani sizi daha kısa gösterebilir, bacaklarınızı daha kısa gösterebilir. Ama zaten o kadar da hani önemli bir şey değil. Son olarak aksesuarlara geçecek olursak ben yüzük, saat ve kolyeyi durmaksızın takıyorum. Bu saatimi çok seviyorum özellikle çünkü böyle yani normal düz tişörtlere bile bence bir hani bir şey ekliyor. Böyle hani daha pahalı gösteriyor anlatabildiysem. O yüzden saatleri çok seviyorum. Ben zaten saatsiz evden çıkmam. Hani çıkamam, saatim sürekli olması lazım. Ve yüzükler olarak da hani birkaç tane yüzüğü üst üste takmayı çok seviyorum. Şu anda gördüğünüzün büyük olanı Tohum by Verda Alaton'dan, diğer küçük olanlar da H&M'den. Onları da çok çok severek takıyorum. Hani parmaklarınızı daha böyle şık gösteriyor. Özellikle kazak giydiğinizde sadece bir aksesuar seçiminiz olduğu için ve o da yüzük olduğu için bence böyle küçük küçük şeyler kıyafetinizi başka bir boyuta taşıyor. Ve son olarak da kolye. Böyle tişörtlere ya da demin gösterdiğim gibi ince kazağın üstüne kolye bence çok güzel duruyor. Daha böyle hani dediğim gibi küçük bir şey ekliyor. Çünkü kışın bazen hani nasıl kıyafetlerimizi daha farklı göstereceğimizi bilmiyoruz. Hani sırf soğuktan korunurken bunu çok güzel bir şekilde aksesuarlarla yapabiliriz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ve daha çok stil videoları istiyorsanız da yorumlarda bırakın. Ve bundan sonraki videomda konuşuruz. Bay bay.